Yeah, hey, hey, smoking on pack. Hey, yeah, hey, yeah, bitch, show me that back. Hey, hey, what, hey, hey, I'm blowing up fast. Yeah, hey, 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 you know I'm next. Yeah, hey, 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 collecting rings like I'm Sonic. Bitches wanna party.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer Gençler. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra sesli anlatımla Arena of Valor oynuyoruz. En sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi olan Aoi'yi oynayacağım gençler. Mükemmel mobil suikastçı bir şampiyon. Tam benlik bu yüzden. Bu arada yanında Mert var. Kendisi Alistar oynuyor. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Merhabalar arkadaşlar.
Bakalım. Bu arada bu hesapta Aoi olduğu için buna geçtim. Deneyimli hesap ama takıma elmas falan attı. Vallahi bilmiyorum, umarım sıkıntılı bir takım arkadaşımız yoktur oyunda. Güzel kaliteli bir maç geçir umarım. Aoi ile gençler klasik bir suikastçı mantığıyla oynuyorsunuz. Bu arada Mobile Legends'dan geçen çok kitle var. Mobile Legends'daki Fanny'e çok benziyor. Yani aynısı olmasa da, pardon. Geleceğim alt alan, çok öndesiniz. Ultim olsa orada çok güzel kule altı yapardık. Maviye bir bakacağım. Ha, mavisi var la. Gelsenize. Yok, Sinestra da burada. Takım gelecek mi bakalım. Çarpım da geldi. Direkt Sinestra'ya mı koşsaydık acaba? Çaldım ben bunu. Çok güzel. Gençler ikinci yeteneğinizde çok güzel mesafe kapatabildiğiniz için genelde Aoi ile takım savaşından çok böyle minyon ittirmeye, bir anda alta üste çıkıp oyunu ittirmeye oynuyorsunuz. Ben de bu şekilde oynuyorum genelde de şimdi videodayız. Yani videoda deli gibi kule ittirmektense biraz takım savaşına gireceğim. O yüzden birkaç kere ölebiliriz bu videoda, yani haberiniz olsun şimdiden. Bu arada ikinci yeteneğinizde duvardan dönerken şampiyona çarparsanız hem şampiyonu susturuyorsunuz kısa bir süreliğine. Ama benim kırmızıyı mı aldı? Yo, ben almıştım <laughs> zaten kırmızıyı, beynim yandı benim. Hem de gençler ikinci yetenek rakibe çarpınca bayağı bir hasar da veriyor. Kanka dal oraya, geldim bu arada. Şuradan döneceğim. Gel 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 gel. En son ultiyle çıkacağım da gerek kalmadı ya. Tam Mganga'nın ultisi de yok. Şu anda biraz hasarımız yok da. Bir 2-3 item çıkalım gençler, tek atacağız. Özellikle 4 tane stack kasıyorsunuz. Bu stacklerden birisi turuncu olduğunda düz vuruşunuz neredeyse tek atıyor ve ilk yeteneğinizi sıfırlıyor gençler. <clears throat> Gayet OP bu şekilde. Kanka kule altı gireriz ya. Daldım direkt. Ultileyeceğim oraya. Kill bende kalmadı ya. Keşke biraz daha devam etseydim ultilemeden önce. Tamam, bunu aldık ya. Ben kırmızıdayım gençler. Dikkatli oynayın. Gank atma sırası Sinestra'da. Yo, zaten üstte attı gank'i. Bakın turuncu düz vuruş ne kadar tek attı ve ilk yeteneğimin kısa bekleme süresini bayağı bir kısalttı. Ultim var. Yorna bir daha geldim. Arum dal kanka. Ya şu chat'i bir kapatabilir miyim? Dalacak mısın Arum? Öyle bekleyeceksin mi yoksa sonsuza kadar? Arum.
Ağam. Orada mısın? Neyse. Alta dalmayı planlamıyor bizim takım anlaşılan. Gelsene mavi. Ha, mavi yine duruyor. Direkt çalılara girdim ben. Çok güzel ultiledim orayı. Salalım ya, ultim kalmadı. Bizim takım altta kimi öldü? Jungle'ın midi bizdeydi. 2v2'de mi öldünüz kanka cidden ya? Yine bir full clear attım gençler. Bu arada biraz üstte oynamayı planlıyorum. Alt takım demin de gördüğünüz gibi çok iyi değil. Biraz da Arthur oynayalım bakalım. Arthur da bozuk bir çar yani. Kasarsa şov yapar. Bu arkadaşın minyonları niye çalıyorsunuz derseniz, yani Arthur oynayan hiçbir kimseye güvenmiyorum solo queue'da. Kimse yanlış <laughs> anlamasın da. Yani benim kasılmam onun kasılmasından şu an daha önemli diye düşünüyorum ben. Güzel kanka. Şimdi kırmızıya gidersem ölebilirim. Bir ucundan bakacağım. Okey, kırmızı yok. Kırmızı çıktı kanka ya. Bak ikinci yetenekle kırmızıya çarptım. Bayağı bir hasar vurdu açıkçası orada. Çok iyi. Bizimkiler altta eziliyor ya. Biraz üstte oynayalım dedim. Üstteki adam alta gitti. <laughs> Yani bahtsız bedevi olduğumuzu bir daha kanıtladık. Üste gank atacağız. Üstteki adam alta gidiyor ya. Şaka gibi. Ya kanka ikimiz 2v8 atarız bu maç. Dedim bir deneyeyim arkadaşı ama çok da fena değil yani. Hadi be. Stun'dan kurtulursam geleceğim. Bak turuncuyla vurdum. Ne kadar çok vurdu. Çok güzel ultiledik yine. Valla şu an güzel killer toparlıyoruz ya. 4 kill'in 3'ünde biz varız. İkisi asist <laughs> olsa da. Bayağı güzel. Şimdi kaç gold kasmışız? Sinestra 2.2, ben 2.4. Çok fazla bir fark yok aramızda da. Oğlum benim maviye gelmiş adam ya. Yürek yemiş. Gelsene kanka maviye. Ultim de yok. Kanka iadeyi ziyaret mi yapmak istedin? Bir tane düz vuruş hadi be. Kanka sende kalsın o, sıkıntı yok. Bilerek erken çarp attım. Ben hem mavi kullanmadığım için hem de karşıdan iki kere çaldığım için duo girdim arkadaşa. Maviyi saldım burada gençler. Yorna geliyorum, ultim var kanka. Zorla baya. Zorla zorla zorla. Çok iyi oynadık yine. <laughs> Ya gençler gördüğünüz gibi genelde AD carry'e fokuslanıp böyle tek atıp ultiyle çıkıyorsun yani. Bu şampiyon oynayış mantığı bu şekilde işliyor. Bunu da ben alayım kanka. Hop, çarpı da attım. Ultim yok ama çok kastık ya, oynarız. Denesene orayı. Çok iyi. Dönüyorum. Çok <laughs> yanlış yöne döndüm. Çaktırma.
Hadi. Çok güzel o kill de aldık. Gençler bu arada ben oyunu bıraktığımda gelmişti Aoi. O yüzden maksimum bir 10-15 maçım var şampiyonun aslında ama dediğim gibi şampiyon tam benlik olduğu için kısa sürede alıştım bu şampiyona. O yüzden böyle perfect değilsem de Aoi mainler varsa kusura bakmasın yani. Ama olabildiğince oynamaya çalışıyoruz ya. Şampiyon bilgisi değil de oyun bilgisi yeterli oluyor çoğu konuda. Hani oyunu bilen adam <clears throat> tüm şampiyonları bir şekilde oynuyor. Çıkacağım ben buradan, çıkacağım. Yapma. <coughs> Çok iyi baitleri konu. Sizde o ya, ben fazla girmeyi düşünmüyorum. Hadi şunu alayım çıkayım. Hadi girmişken şunu da alayım çıkayım o zaman. Çıkmayayım. Vazgeçtim. Gayet güzel. Bakın demin bahsettiğim şeyi yapacağım şimdi. Kule ittireceğim gençler burada. Duvarın arkasına geçip. Aynen bu şekilde. Şimdi mobility'mizi kullanıp oyun sonunda savaşmaktan çok genelde bir anda altı, üstü, midi, minyon ittirmeyi oynayacaksınız kısaca. Bir de olabildiğince şu turuncu pasifleri iyi kullanmaya çalışın. Hani gördüğünüz gibi ben genelde turuncu pasif geldiğinde önde oynuyorum. Çünkü neredeyse rakibe tek atıyor. İlk yeteneği sıfırlıyor vesaire. Bir ejder bir baron almışız. Karşısında bir baron almış. Dakika 8 oldu. Şu anda bu baron çok önemli. Dal oraya, geldim kanka. Dal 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 dal. Ultiyi hemen atmayacağım. Canım hiç gitmiyor şu anda. Böyle ezbere ulti atmayın sakın erkenden gençler. Hiçbir kill bende kalmasın ama kanka, <laughs> tamam mı? Orada devam edemezdim. Kule bendeydi. Ama rakibi kışkırtma hamleleri bunlar. He. Bir şey yapamayacaksan da rakibin üstüne koş. Hep diyorum zaten videolarda bunu. Kule niye hep bende kanka? Minyon bir gir artık ya. Kule altına girdiğim an kule bana dönüyor. Valla bilmiyorum. Kill yönünden belki MVP olamayız da. Takımı bayağı jungle olarak öne geçirdik. Çünkü karşı jungle'ı sürekli döndüğümüz için jungle'sız oynuyor şu an karşı takım kısaca. Çok güzel. Yine karşı jungle kaçıncı kesişimiz bu ya? Adam artık yani bayağı tilt olmuştur. Sinestra olsaydım şu anda support'uma sövüyordum yani.
Büyük ihtimal oyun başı bir kere falan aldı ya.
<laughs> Belki onu da alamadı ya. Sanki ilkine de gittik biz. Çok güzel. Supportları bile kasamamış kanka. Hop şöyle biraz zorlayıp çıkacağım. Amacım kill almak değil. Şu anda ben tamamen karşı takımı rahatsız etmeye oynuyorum bu arada, haberiniz olsun. Kule altı girip çıkıyorum falan. Adam diyor yani kule altında bile bu adam böyle şeyler yapabiliyorsa bayağı tilt olmuşlardır.
Baron yapabiliriz aslında.
Yaparız yaparız. Midi açsaydı iyi olacaktı ama bizim AD carry. AD carry'miz daha base'den geliyor. Bu baronu alırsak gençler bu arada dakika 8'den sonra baron salınmaya başlıyor. Hani ondan öncekileri salamıyorsunuz. Bunu ben alayım. Bende kalmadı ya. Sende mi kaldı?
Yok bende de değil. Büyük ihtimal almayacak.
İşte ikimizden birinde olsaydı iyi olacaktı. Şimdi baronu genelde kule altına salmak gerekiyor gençler. Başkası alınca kule altına salmıyor. O sıkıntı oluyor bir tık. Bensiz killer alınıyor. Bak yine kule altına salmadılar. Arkaya sarktım. Oynuyorum burayı. Ulti.
Aldım lan kill oradan. Almışım. Hayır ölmeyeyim. Hayır. Büyüyü öleceğim. Allah'ım ne olur. Demin de söylediğim gibi hani birkaç item aldım. Bakın şu anda 3 itemi bitirmişim tam olarak. Bunu yaptıktan sonra arkaya genelde sarkıp AD carry'i, işte midi vesaire oyundan düşürmeye oynamanız lazım. Orada gittik kestik yine Sinestra'yı galiba. Kanka bitirmeyin ya, biraz daha oynayalım oyunu. Sonra videolar kısa oluyor diye kızıyorlar. Ona çarp atacağım. Tamamen zevkine. Baron aldıktan sonra ejdere daha az vuruyorsunuz. Ceza yiyorsunuz. O yüzden ejdere genelde vurmak istemiyorum. İlk önce baronu aldıysak. Okey. Şimdi benim AD carry'i bulmam lazım ya. AD carry olsam nerede olurdum? Burada olurdum. Yetişemedim adama. Zorlayacağım ama zorlayacağım, zorlayacağım. Oynayayım benimle. Ultiledim bir de orayı. Artık sizde orası. Ama bayağı support gibi oynuyorum. Canları azaltıyorum. Takım kesiyor. <laughs> Şuna bak, 15 asist oldu ya, şaka gibi. <laughs> Giriyorum çıkıyorum. Kill toparlıyor takım. Bu sefer bitir ya. Çok güzel. Gençler Aoi gerçekten tam benlik ve zevkli bir çardı. Valla aranızda biliyorum böyle güzel suikastçılar seven var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu metada üst elo'da da çok oynanıyor. Zaten bu da deneyimli ustanın bir altı elo ama gördüğünüz gibi böyle bazı şeyleri yerine getirdiğinizde, arkaya sarkmayı vesaire bildiğinizde gayet güzel bir çar. Mert de MVP olmuş kanka. Nasıl oldun MVP ya? Helal olsun.
Kanka map'te çok kişi tuttum ya.
<laughs> Bak 12.8'i 12.1'i gerçekten dediğim gibi 2v8'e atmışız. Takımda ama fena değildi şimdi, hakkını yemeyelim, bize ayak uydurabildiler. Bu aynen.
Ayak uydurdular.
Başka diyecek bir şeyin var mı kanka? Videoyu eklemek istedin.
Yok kanka, izledikleri için herkese teşekkür ediyoruz.
Aynen gençler, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. İstediğiniz video fikirlerini de yorumlarda yazın. İstediğiniz tüm şampiyonları çekmeye çalışıyorum. Bu videoda bu kadardı. Elimden geldiğince Aoi'yi anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.